Zarar ortaklığı modelleriyle farklı bir imkan sunan katılım finansı kurumlarının varlıklarındaki artışla dikkat çekiyor. Dünyada tam 3 trilyon dolara yakın bir pazar büyüklüğü var. 2024 yılında 3,69 trilyon dolara ulaşması bekleniyor. Türkiye dünyada 9. sırada. Türkiye'nin toplam bankacılığında İslami finans ve katılım payı şu anda %5 ila 6 civarında. 2025 yılı başında ise %15'e çıkarılması planlanıyor. İşte bu hedefi ve hedefi yakalamak için hangi stratejilerin uygulanacağını Türkiye Katılım Bankaları Birliği Genel Sekreteri Osman Akyüz'le konuşacağız. Değerli konuğumuz internet üzerinden. Osman Bey merhaba, NTV Finans Kafe'ye hoş geldiniz.
Merhaba Melda Hanım.
Şimdi hedefleri konuşacağız aslında. Hedefler demişken Türkiye Katılım Bankacılığı Strateji Belgesi güncellendi. Oluşan ihtiyaçlar doğrultusunda bu hedeflere bir bakalım. Mesela 2025 hedefi dedik. Dünyadaki büyüklüğe de baktık. Bu büyüklüğe ulaşmak için nasıl bir yol haritası çiziliyor? Nasıl bir yol çıkıyor karşımıza?
Efendim, 2025'te Türkiye'deki katılım bankacılığının bizim bankacılık sistemimizdeki payının %15'e ulaştırmayı hedefliyoruz. Hedefimiz bu çerçevede belirlendi. Biz Katılım Bankaları Birliği olarak 2015 yılında bir strateji belgesi hazırladık. Bu belge hazırlanırken ekosistemdeki tüm taraflarla, kamu kurumları dahil bu sektörün nereye gidebileceğini, ne yapabileceğine ilişkin çok ciddi bir çalışma yaptık. O strateji belgesinde 2025 için hedefimizi %15 olarak belirledik. Bu geçtiğimiz yıl pandemi dolayısıyla tabii yeni gelişmeler de eklenince sektörde çok ciddi değişimler, gelişimler oldu. İşte pandemi, dijitalleşme, müşterilerin bireysel ve kurumsal müşterilerin davranış değişiklikleri, yeni duruma uyum sağlamak konusunda. Dolayısıyla biz strateji belgemizi bir yenileme gayreti içinde olduk. Yine bir danışman firmayla strateji belgemizi geçen yılın son 3 ayında yine dünyadaki gelişmeler, Türkiye'deki katılım bankacılığının durumu, paydaşların görüşleri, bankalarımızdaki arkadaşlarımızın önerileri doğrultusunda strateji belgesini yeniledik. 2015 hedefini, 2025 hedefini yine %15 olarak koruduk. Fakat bazı değişiklikler yaptık strateji belgemizde. Örneğin dijitalleşmeyi stratejik hedef olarak ilave ettik.
İletişim konusunu yine stratejik hedef olarak gündeme taşıdık. Ekosistemin geliştirilmesini gündeme taşıdık. Ürün çeşitliliğini artırma konusunda veya geliştirme konusunda yine stratejik olarak onu muhafaza ediyoruz. Yetkinlik inşası dediğimiz daha çok insan kaynağı, çalışan eleman ve uzmanın yetkinliği konusunda da üniversitelerle, YÖK'le birlikte işbirliği alanında stratejik hedefler belirledik. Bu hedefler doğrultusunda bu stratejilerin gerçekleştirilmesi için yönetim ofisi oluşturduk. Yine o danışman firmayla birlikte zamanlama ve sorumluluk matrisi hazırladık. Bu çerçevede ne zaman, ne işi, nasıl yapacağız, sorumlular kimler olacak, onu belirledik ve yola koyulduk.
Evet. Peki. Bu yolculukta o zaman şu dönemde özellikle ne kadar reel sektöre destek olunduğu da önemli bir başlık bankacılık sektörü açısından. Katılım bankacılığı dediğimizde de ne kadarlık bir destek veriliyor reel sektöre ve bu ilerleyen süreçte ne kadar artacak?
Efendim şimdi biz katılım bankaları olarak bugün geldiğimiz noktada 464 milyar liralık bir büyüklüğe geldik. Ve bu büyüklüğün likidite imkanlarının ötesinde tamamı reel sektöre kullandırılıyor. Yani biliyorsunuz katılım bankalarının çalışma prensipleri gereği üretimi, yatırımı, ticareti, finansman esas alınıyor. Yani reel sektörle birlikte olma, reel sektörü finanse etme, üretim girdilerini, yatırım mallarını tedarik etme konusunda bizim esas yoğunluk gösterdiğimiz alan daha çok Kobi ağırlıklı bir finansman modelimiz var. Bu modeli de yaygın şekilde kullandırmaya çalışıyoruz. Bu arada biz hem bir endüstri inşa ediyoruz, finansal endüstri inşa ediyoruz, hem de bankacılık hizmetini birlikte sürdürüyoruz. Dolayısıyla reel sektörü finanse etmek durumundayız. Reel sektörde sorun yaşayan, problem oluşan işlerinde uzun vadeye yayma konusunda yine reel sektörümüze yardımcı olma gayreti içinde oluyoruz.
Evet. Değişim dediğimizde aslında Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi hem de BDDK'nın bir hazırlığı vardı. Bu noktada Katılım Finans Kanunu için kollar sıvandı. Ekonomi Reform Paketi kapsamında da katılım finans derecelendirilmesi sistemi de hayata geçirilecek. Nasıl bir sistemden söz ediyoruz?
Efendim şöyle, Türkiye'de bugüne kadar geldiğimiz noktada katılım bankacılığı hakikaten bizim bankacılık sistemimizde üçüncü bir bankacılık türü olarak bankacılık sisteminde yer aldı ve etkin bir şekilde çalışıyor. Bu katılım bankacılığına ilişkin ekosistemde faaliyet gösteren, faizsiz finans anlamında faaliyet gösteren paydaşlarımız var. Onların da sisteme dahil edilmesi, düzenlenmesi gerekiyor. Bu çerçevede katılım finansı tümünü düzenleyecek bir yasal mevzuat çalışması Finans Ofisi bünyesinde ve BDDK nezdinde çalışılıyor. Bizlerle de bu konuda görüş alışverişinde bulunuyor. Çalışma gruplarına bizim arkadaşlarımız da katılıyor. Biliyorsunuz Finans Ofisi bünyesinde Katılım Finans Daire Başkanlığı kuruldu. O daire başkanlığı bu çalışmaları koordine ediyor. Hatta Merkez Bankamız, BDDK'mız, hatta SPK'mız da bu çalışmalarda rol alacaklar. Bu işin sermaye piyasası ayağı da var, sigorta ayağı var, bireysel emeklilik ayağı var. Dolayısıyla bütün sektörü ilgilendiren, faizsiz finansı ilgilendiren meseleler, kurumlar bir yasal düzenleme çerçevesinde kamuoyunun önüne çıkacak.
Çok teşekkürler. Türkiye Katılım Bankaları Birliği Genel Sekreteri Osman Akyüz internet üzerinden değerli konuğumuzdu. Finans Kafe'deydi. Teşekkürler.